Abi sabahtan beri yemeğe bakın, siz makineye bakın. Sevmiyorum.
Belediye suyu olmasa işlerle baş edemeyiz. Zaten tavuğun içinde bütün baharatlar var sosunu yaparken. Öyle onu şurada paketlemeye başlıyorsun.
Diğerleri sonra burayla insanlar yapar onu.
Lütfen ışık.
Bu baskı. Baskı başlamadan.
Belediye başkanımızın gönül belediyeciliği kapsamında sosyal belediyecilik anlayışında devam eden ve Sürekli hizmet veren öncelikle Hayır Çarşımız Ramazan ayı itibariyle biraz daha faaliyetlerindeki, çalışmalarındaki hizmet şeyini, kapasitesini artırarak insanlarımızın gönül teliyle, gönlüne, ihtiyaçlarına cevap verecek şekilde hizmete devam etmektedir. Ayrıca bu kapsam içerisinde yine Ramazan ayı, bu mübarek Ramazan ayı içerisinde Ramazan'ın hayrı ve bereketiyle de birlikte yine öncesinde de devam eden özellikle yaşlı, engelli ve bakıma muhtaç kişilerimizin evlerine sıcak yemeği bizzat götürerek bir hizmet anlayışı oluşturmuştur. Ve şu anda da bu hizmet anlayışımızı çok ciddi yükselterek özellikle Ramazan ayı içerisinde 2300 civarında bir sıcak yemek evlere, insanlarımıza bir ikram şeklinde götürerek bir hizmet vermeye çalışıyoruz. Ayrıca bunun yanı sıra yine insanlarımızın evine ciddi bir şekilde bir ikram paketi olarak sunduğumuz, sunacağımız ve yine belediyemizin çalışanları tarafından gayet sistemli bir şekilde insanlarımıza ulaştırmaya bir gayret sarf edilmektedir. Bütün bu çalışmalar hem Ramazan'ın hayrıyla, bereketiyle insanımızın gönlüne girebilmek, başkanımızın dediğimiz gibi gönül belediyeciliği vizyonu ve kapsamıyla bu çalışmalara hızla devam edilmektedir. Bu çalışmalar içerisinde özellikle belediyemizin bütün çalışanları da dahil olmak üzere Kültür ve Sosyal İşleri Müdürlüğümüz bütün bu projenin çalışmasını, organizesini meydana getirdiği için bütün çalışanlarımıza da teşekkür ediyoruz. Burada çalışacağız.
Ha, çalışacağız.
İnşallah. Memnunsanız merhaba tekrar. Evet, inşallah.